Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Canlar bugün e, Lenormand açılımı yapmak istiyorum. Kalbimdeki kişi, aklımdaki kişiyle ilgili. E, şu an güncel sürecimiz ne? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, aramızdaki engeller ne, e, aramızdaki yanlış anlamalar ne ya da bizi ne bekliyor, blokajlar ne, karmik durum ne, bitmekte olan karmalar varsa onlar ne, üçüncü kişiler var mı, varsa onların sıfatları ve e, durumları ne vesaire vesaire canlar. Aşk, e, ilişki, kadersel zaman. Bu açılımı biliyorsunuz zaten ama bilmeyenler için bir tekrarlamak istedim. Kişi kartlarını beraber seçelim hemen. Önce bir karayım onları. Evet. Bakalım kişi kartları nasıl çıkacak. Üçüncü kişi dişili verdi. Yanına kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz kişiyi verdi. Ama canlar burada bir gidiş var. Yani bu üçüncü kişiden hangi sıfatta ya da onunla hangi durumdaysa sırtı ona dönük ve gitme enerjisinde sizi verdi ve aslında sizin yüzünüz birbirinize dönük. Ve sizin arkanızda da bir üçüncü kişi eril var. Onun da yüzü size dönük. Siz de ondan gitmektesiniz. Yine hangi sıfatta olursa olsun bu kişi. Ya da belki de bir durum olabilir. İkisi de bir durum olabilir. Üçüncü kişiler yoksa. Ama burası çok net canlar. Siz birbirinize doğru yüzünüzü dönmüşsünüz ve birbirinize doğru gitmektesiniz. Ama arkanızda birileri ya da durumlar var bıraktığınız. Bakalım devam edelim. Üstüne düşen kartlar belirleyici olacak.
Wow, eyleme aşk. <laughs> Eyleme aşk canlar. Evet, en sevdiğimiz. Hmm, yine burada. Aa, okey. Hmm. Güneş. Tamam. Yine burada bir şeyler karışmış. İyi, tilkiye çözüm. Çok şükür. Eylemde zaten yine bir kaçak durum var. Tilki kurnazlık durumu ya da kaçak durumu, stalk durumu. Ama üstüne anahtar düşmesi tam olarak bu konuya çözümler geleceğini müjdelemiş oldu. Bunu istiyoruz zaten. Evet. Netlik candır. <clears throat> Dostça görüşelim dedi burası. Canlar net iletişim. Net iletişim var. Aa, çok sevindim gerçekten. Hem de doğrudan. Tamam, bugünün, bugünkü açılımın konusu iletişim canlar. Wow, ilk defa böyle çıkıyor. İlk defa. Bu üçüncü kişinin üstüne de hep balık atması canlar işte şunu gösterir. Gerçekten burada bir menfaat ilişkisi ya da bir mantık ilişkisi var. Ya da bir iş ilişkisi var ya da bir iş durumu var canlar. Yani çünkü çok net hep bu üçüncü kişiye balık düşmesi çok oluyor. Ya da o kişi parayla bir bağlantısı var ama bakın gittiğini, bakın yine zaten başta demiştim gidiyor o durumdan ya da o kişiden demiştim, şu anda gidişi verdi canlar. Bakın pusulasını ve tabii ki yine geçen açılımda da çıkmıştı canlarım. Yani size gelen haberler. Bu üçüncü kişi erilin üstüne dağa düştü. Ve devam edelim bakalım. Wow. Var mı ötesi? Canlar var mı ötesi yine? Yani bu artık asla tesadüf olamaz. Kader, kaderin üstüne güneş. Aa, çığlık atalım mı? <laughs> Her şey sizin lehinize dönmekte canlar. Her şey. Ama kadersel ağır bir dönüşüm var. Bakın burada kadersel bitiş var. Yani zarlar yeniden atılıyor. Üçüncü kişinin üstünde yine maske. Bakın canlar yine gözüküyor değil mi? Üçüncü kişi, pardon, kalbinizdeki kişinin üst, pusulanın üstüne düştü. Burada da pusula onun üstüne düşmüştü. Net gidiş canlar, yani çok net. Evet ama tabii ki bir sınav var şu anda. Eh.
Çok zevkle yorumlayacağım. Şimdi canlar, öncelikle burada gördüğümüz üzere e, eyleme zaten aşk verdi. Burada hızla gelen bir aşk var. Hem de güneş etrafında hızla gelen bir aşk var canlar. Kalbinizdeki kişi hayatınıza aşkla gelecek. Bir iletişim söz konusu. Her an bu iletişim gerçekleşebilir ve iletişimin iletişim kartının numarası da yedi yedi yirmi yedi yirmi yedi kolektifimizin en sevdiği rakamlardır. Bize çok iyi gelir, çok uğurlu gelir bu rakamlar. Bizim kolektifimizin rakamları yedi, on yedi, yirmi yedi canlar. Ve burada zaten canlar öyle bir şey var ki e, bakın e, gemi özlemi, yani çok artık o özlem duyduğunuz, aslında çok özlem duyduğunuz o aşkı ya da o netliği, yani hani bu birleşmeyi, bu hani görüşmeyi, bu kavuşmayı, hani artık hani hangi e, neyi bekliyorsanız bu kadar özlemle onun gerçekleşeceğini gösteriyor. Ve burada ama tilki enerjisi canlar, hani şimdi burada üçüncü kişi eril ağacın üstünde, yani hani araya araya giren bir e, enerjinin artık aradan çıkacağını temsil ediyor olabilir. O konu şifalanarak çıkıyor yalnız. Yani burası güzel bir gidişten ya da aradan, ya o e, yani bu tilkiyi çalıştıran enerji kimse ya da hangi durumsa o şifalanarak aradan çekiliyor ve yollar açılıyor canlar. Bu e, duyguların, yani gizli olan duyguların yüzeye çıkması ve bir kıskançlık durumunun bunu tetiklemesi. Burada biraz bir şey var şimdi sizin tarafınızdan. Ee, canlar bakayım bir. Yani yıldız iletişim ve e, yanlış anlamaların son bulması. Şimdi sizin tarafınızdan da canlar bir üçüncü kişi olabilir. Üçüncü kişi eril. Ee, kalbinizdeki kişi bu insanı sizden kıskanmış olabilir. Bir şeyleri yanlış anlamış olabilir. Kafasında kurmuş olabilir. Ya da gerçekten belki de var. Ya da belki de bilinçli bir şekilde varmış gibi göstermiş olabilirsiniz. Her şey mümkün. Bu durumun canlar hem kalbinizdeki kişiyi harekete geçirdiğini ama hem de aynı zamanda biraz böyle kıskançlığın getirdiği çıkmazlara sebebiyet verdiğini gösteriyor. Yani hem biraz ortalık karışmış e, duygusal anlamda, belki bazılarınızda maddesel, madde boyutunda da karışmış olabilir bir şeyler. Ama e, daha çok o hani e, duyguların, düşüncelerin karışmasına sebebiyet vermiş. Ama bunun da aslında olması iyi olmuş. Evet, bir şeyleri erteletmiş olabilir ama yine de bir yerde iyi olmuş. Çünkü kalbinizdeki kişi harekete geçirmiş. E, size karşı duygularını anlamasını sağlamış gibi bir durum var burada. Ama şöyle bir yorum da çıkar. Bu üçüncü kişi illa hani e, burada çünkü buradaki üçüncü kişi canlar ağacın yanında verdiği için atayı da temsil ettiği için ağaç. Akraba olabilir, e, aile üyelerinden birisi olabilir. Onunla ilgili e, arada sıkıntılar e, çıkmazlar, e, kaygılar vesaire varsa onun düzeleceğini temsil eder. Yani kalbinizdeki kişiyle aranızdaki ailelerse bu durum şifalanıyor. Ya da kalbinizdeki kişiyle aranızda <clears throat> yani e, belki aranızı yapan da olabilir. Ya aile gibi aile gibi gördüğü biri hani e, bu tilkinin şifalanmasını, yani bu tilkinin netliğin gelmesini aslında bu kaçak dövüşün ya da e, gizli gizli e, ne bileyim e, hani ya tilkiyi bilirsiniz canlar, hem duygusu vardır, duygusu olduğunda belli eder ama bunu dile dökmez, netlik getirmez mesela. Ya da tamamen kaçar. Yani bir, hem bir yerde flört eder ama diğer yandan da e, direkt bir kaçma enerjisindedir örneğin. Yani bunun gibi durumların şifalandığını, buna çözümler geldiğini gösteriyor. Söylediğim hepsi mümkün. Söylediğim her şey mümkün olabilir canlar. Ama burada işte dediğim gibi canlar, bu kıskançlık durumu ya da bu hani belki hatta e, ağır bir karma da bitiyor olabilir. Şimdi şu kombinasyona baktığımızda aranızdaki çıkmazı sebebiyet veren. Bir de şöyle bir şey var. Sürekli aranıza engeller giriyorsa canlar ya da sürekli aranıza engel olarak insanlar giriyorsa o kişiye zaten karmalarınız var sizin. Bu sizin karmik partner olduğunuz anlamına gelmiyor. Araların, aranızda karmalar ve olduğunu ve şifalanması gerektiğini temsil ediyor. Eski ruhlarda da çok olabilir bu durum. Yani bir de hele birbirinize ait iki ruhsanız canlar, bir de siyah kaynak siz buluşamayın, birleşemeyin diye çok fazla ım, müdahale eder gerçekten. Bunu hani anlatmak şu anda e, ikiz alev dual ruh e, izleyenler zaten bilir ne demek istediğimi. İnsanlar, yani düşük enerjili insanları vesile kılar, aranıza engel olarak girer ya da sürekli aranıza engel girer. Bu aslında siyah kaynak bunu e, tetikliyordur. İşte ama bu durumun tamamen şifalandığını canlar, artık hani hiçbir şey engel olamayacak. Bu kadersel bir birleşme var burada. O yüzden buna hiçbir şey ve hiç kimse engel olamayacak yolunuza. E, ve yanlış anlamalar, tartışmalar, gerginlikler, her şey son bulacak ve netlik gelecek gözüküyor. Çok çok güzel zamanlara geçiş gözüküyor. Burada çünkü süpürgenin üstünde güneş, burada da yılanın üstünde süpürge. Yani bu yılan arayı bozan yılan her neyse o aradan çekiliyor, kalkıyor, o engel kalkıyor canlar. Ve bu içe kapalı olma durumu son buluyor. Bu işte yine e, uzaktan gözlemleme, anlamaya çalışma ya da telepati yapma vesaire, daha işte e, ruhsal boyutta aşkı yaşama, hissetme, hayal kurma, bundan daha fazlasını istemek ve bunun içinde artık kendini açmak, kalbini açmak, duygularını açmak, bunun artık hani e, bunu bunu madde boyutunda, maddesel boyutta yaşamak isteği. Yeni başlangıç enerjilerin aktif olduğu ve yeni başlangıca da hazır olmaktan bahsediyor. Elbette üç D boyutunda, maddesel boyutta yeni bir başlangıç yapabilmek için de bu tilki enerjisinden çıkmak gerekiyor. Yani daha net olmak gerekiyor ve bu güce gelindiğini gösteriyor burası. Hazırım diyor yani canlar.
Sonra burada e, yine buranın kadersel olduğunu gösteren bir durum var canlar. Yani yıldızın üstüne düşen zarlar, zar zaten bir yerde kaderi temsil eder. Ve e, yıldız şunu temsil ediyor. Senin hayallerin gerçek olacak. Bütün zarlar yeniden atılacak. Yani hayatında dengeler değişecek. Ya da birçok dengeler değişecek. Siz ikiniz birleşebilin, buluşabilin diye. Burada biraz düşüncelere de, düşüncelerde değişiklik, hani inanç kalıpların değişmesi, aile durumların değişmesi ya da belki de canlar gerçekten bir taşınma, iş değiştirme gibi durumların da söz konusu olduğu bir sürece de geçebilirsiniz. Bütün bunlar da sizin birleşmenize ya da o iletişimin gerçekleşeceğine bir işaret, bir mesaj da olabilir burada mesela. İş değişikliği, taşınma, yer değişikliği, bilmiyorum artık hani bunların hepsi mümkün. E, fakat e, şöyle bir şey de olabilir. İlla e, sadece iş değiştirme, hani ev değiştirme değil. Dediğim gibi burada inanç kalıplarında değişmesi, e, düşüncelerin, fikirlerin değişmesi de söz konusu aynı zamanda. Ve burada biraz dostluğu da ön plana attı canlar. Bakın hani ya da sadakati, yani e, sadakatle ilgili güvensizliklerin artık son bulacağını ve yerine güven geleceğini temsil ediyor olabilir. Köpek aynı zamanda ikinizin arasındaki sonsuz bağı temsil ediyor ve burası eğer ya bu sonsuz bağla ilişkili gerçekten çok güçlü kartlar vermiş durumda. Aranızdaki sonsuz bağı kalbinizdeki kişi kabul etmekte. Ee, bir görüşme burada aslında bir görüşmeden bahsediyor. İlk görüşme canlar hani e, bir böyle şey olabilir. Ya dost dostça bir konuşalım ne var ki, ya da arkadaşça bir konuşalım ne var ki. <clears throat> Mesela bazılarınız belki daha ilk kez karşıla, yani ilk kez buluşacaksınız. Hani birbirinizi tanımak için bir böyle hani resmi bir görüşme ama yine de arkadaşlık, dostluk adı altında. Ya da şöyle bir şey de olabilir. Hani daha evvelinde bu insanla bir şeyler yaşadıysanız, yani maddesel boyutta bir şey yaşadıysanız, buluşma, birlikte olmak, ex partnerinizse mesela canlar. O zaman yine de e, ya daha hani e, gel hemen sevgili olalım adımı değil bu ama bir dostça görüşelim. Nasılsın, iyi misin? Hani özledim, e, seninle muhabbet etmeyi özledim vesaire gibi bir durum da olabilir. İşte bu e, canlar biraz burada e, bu görüşmenin size çok iyi geleceğini, bu görüşmeden sonra bu dağın da kalkacağını gösteriyor. E, bu dağ canlar zaten ikinizin arasındaki E, aslında küskünlük, kırgınlık bu da engelden ziyade. O da bir engeldir. Ama bir kırgınlık, bir küskünlük var. Bakın burada ağaç canlar. Bulut kartında ağacı görüyorsunuz. Üstüne şimşek düşmekte, karanlıkta kalmış. Ve burada tam olarak ağaç aşkın üstünde ve yeşermiş ve gök, gökkuşağı çev-, çevreliyor ağacı. Burası işte tam olarak bunu anlatıyor. Bu görüşmenin çok önemli olduğunu, evet başta o ilk görüşme daha çok böyle resmi ya da dostça bir görüşme talebinde. Fakat tam olarak bu görüşme ikinizin arasındaki bu dağ neyi temsil ediyorsa oraya şifa gelecek. Eğer geç, geçmişte bir küslük varsa barışma olacak ya da netlik gelecek. Ya da belki de dediğim gibi canlar, hani daha önce tanışmıyorsanız o ilk buluşma, <clears throat> evet o kişi doğru kişi. Evet yani onunla birebir görüştüğümde de ondan etkilendim diyebilmek mesela. Ee, ve burada kararlar almak. Yani ama o kararı mantığın değil kalbin alması. Ve bu ilişki, bu ilişkide daha kararlı olunduğu için canlar, hani bu dağ aradan kalktığı için bu ilişkiyi yaşatmak için daha güçlü olmak ve gerekiyorsa bununla ilgili bu ilişkiyi yaşatmak için adımlar atılması gerekiyorsa o adımlar atmak için de kendini yeterince güçlü hissetmek ve bu buluşmadan sonra işte canlar kararlar alınıyor. Bu kararlar doğrultusunda harekete geçiliyor ve üçüncü kişi aradan çıkmak zorunda kalıyor bazılarınızda. Çıkmadıysa henüz. Ee, varsa üçüncü kişiler ve henüz aradan çıkmadıysa net, net olarak kalbinizdeki kişi oradan gidiyor canlar. Ama bu bir durum da olabilir dediğim gibi. Belki de canlar eski bir mevzu, bu da olabilir. Yani hani e, geçmişte e, yaşadığı bir ilişkiden kalan travmalar, korkular, kafa karışıklığı vesaire. Tamam, ben o sayfayı artık tamamen kapatıyorum. Kendime e, aşkta yeni sayfalar açıyorum diyebilmek de mümkün. Bu da olabilir. Ama burada hakikaten çok e, ciddi ve önemli adımlar atılacak ve kararlar alınacak. Ondan sonra zaten o görüşme, ilk görüşmeden sonra asıl canlı iletişim ve asıl teklif ondan sonra geliyor. Yani ve bu yine burada daha var. Bu teklifin gelmesiyle beraber canlar siz bir üçüncü kişinin üstüne dağ attınız. Bunu siz yaptınız. Dediğim gibi burada belki de başka biri daha var. Sizinle birlikte olmak isteyen başka bir teklif daha var ve bu üçüncü kişiyi reddedip kalbinizdeki kişiyi seçeceksiniz. Ya da e, canlar hani belki de burada sizin aranızı, aranıza giren üçüncü kişi var. O, onun üstüne hani ona bir engel koyacaksınız. Bu da olabilir. Hmm, ya da Bu da ya da bir durum, bu da bir durum olabilir. Sizin geçmiş ilişkinizdeki korkular olabilir mesela. Oradaki bir blokajı kaldırmak da olabilir canlar. Ama bakın burada ne istediğini bilmek söz konusu. Ne istediğini bilmek ve istediğini e, istediğini almaya da hazır olmak aslında. Ve işte kadersel güzel zamanların gelmesi canlar söz konusu ve bu ay enerjisinden geçiş var. Çok daha mutlu günlere geçiş var sizin için. Bu geçiş artık yani bir şeyler sizden yana, sizden taraf diyor burası. Hani biraz bana şunu da hissettiriyor canlar. Sanki geçmişte daha vakti değilmiş bu insanla. Doğru zaman geldiği için artık yollar birleşiyor. Ve geçmişte başkasıyla da bir şeyler yaşaması gerekiyorsa eğer yaşamış, onunla da bir karmik durum olmuş olabilir. Bu karma son buluyor. Bulduğu için bitişler yaşanıyor ve artık sizin yollarınız birleşiyor gibi bir durum olabilir. Ya da dediğim gibi canlar belki de yok üçüncü kişiler ama geçmiş, geçmişte olmayacaktı zaten. Çünkü zaman değildi. Şimdi zaman geldiği için artık yollar birleşiyor. Ve bu birleşim kalıcı bir birleşim canlar. Ve üçüncü kişinin tamamen aradan çıktığını görüyoruz burada canlar. Yani burası onunla tamamen bir bitiş veriyor. Varsa üçüncü kişi ya da o durumda tamamen bir bitiş veriyor. Zaman, burası yine şunu söylüyor. Zaman bütün dengeleri değiştiriyor diyor burası. Bütün dengeleri. Ee, ve burada yine yine canlar gördüğümüz üzere e, orak, yüzük ve üçüncü kişi. Yine bitiş bu kişiyle var belli ki çoğunlukta var demek ki. Ee, yine bitiş. Zarlar var burada. Köprü zarlar, maske yine burada. Ee, ya e, bazı gerçekler de ortaya çıkacak ya da bazı aydınlanmalar yaşanacak ya da burada belki de hangi sıfattaysa bu üçüncü kişi o kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak ya da yine dengelerin değiştiğini gösteriyor sadece canlarım. Burası net bitiş veriyor. Ee, ve kalbinizdeki kişi kalp, kalbindeki pusulayla yola çıkıyor canlar. Ve gitmekte kararlı. Ee, evet bu gidiş bu gidiş onun için belki de kolay da bir gidiş değil. Bir şeyleri arkasına bırakmak belki kolay da değil ya da belki de hala aşktan korkuyor. Korkan bir enerjiyle belki gelecek ama gelecek size doğru. Kalbinin, kalbini dinleyecek canlar. Ve bakın burada e, aslında çok yani ayla kitap, kitap bilgidir. Ay spiritüelliktir bir, yer, bir yerde de o derinliktir canlar. Hani çok derinleşmiş. Çok e, ruhsal olarak yükselmiş olarak da gelebilir. Derin bir ruh ya da e, gerçekten hayat dersleri öğrenmiş, e, bir şeyleri anlamış olarak da geleceğini gösteriyor canlar. Ya bu Güzel çıktı. Yani giderek kararlılığın, net, netliğin ve kararlılığın sağlamlaştığını görüyoruz. Yani giderek her şeyin en güzel şekline dönüştüğünü görüyoruz canlar. Ve, ve çoğunuzda da oluyor. Bana geliyor mesajlar. Birçoğunuzdan haber alıyorum. Evlenenler var canlar. Evlilik de çok çıkar mesela. Evlenenler var. Çok şükür. Ee, nikah tarihi alanlar var. Yüzük takanlar var. Var yani kolektifimizde giderek artıyor. Çok daha da artsın. Herkes sevdiğine kavuşsun diliyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir ve dilerim ki evrene ve bütün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.